Evet arkadaşlar, şimdi eşitsizlikleri işleyeceğiz. Eşitsizlikleri çözülürken aşağıdaki sıra izlenir. Her bir çarpandaki arkadaşlar, her bir çarpan sıfır eşitlenerek kökler bulunur. Kökler sayı doğrusunda sıraya dizilir. Sonra bunlar tutulup bir değişim tablosunda yazılır. Sonra bu çarpım ya da bölüm durumundaki ifadedeki en büyük dereceli terimin ifadesi işareti alınır. Bu işaretleri tablonun en sağına başlanır. Tek köklerden geçerken işaret değiştirilir. Çift köklerden geçerken arkadaşlar işaret aynı kalır. Daha sonra tabloya bakılarak istenen çözüm aralığı bulunur. Şimdi bununla ilgili örnekler çözeceğiz. Evet, bunun çözüm kümesi soruluyor. Normalde arkadaşlar bunu nasıl çözüyorduk? Bu şu şekilde çözüyorduk. dört x eksi sekiz büyüktür sıfır ise dört x büyüktür sekiz, x büyüktür ne çıkar? iki çıkar. Yani bunun çözüm kümesi ikidir. Şimdi eşitsizliği kavramamız için bunu bir de eşitsizlikle çözmek istiyorum. Şimdi bunun köklerini buluyorum. Yani bir tane çarpan olduğu için dört x eksi sekizi sıfıra eşitlersem x eşittir ne çıkar arkadaşlar? iki çıkar. Bu ikiyi alıyoruz arkadaşlar. Sayı doğrusunda çiziyoruz. Yerleştiriyoruz. Bu kök olduğu için şöyle bir ifade yazıyorum. Bunun manası bunu sıfır yapıyor demek. Şimdi işaret incelemesi yapıyorum arkadaşlar. İşaret incelemesinde bakıyorum. Bu dört x'in işareti, şu x'in katsayısının işaretine artı. Bunu alıyorum arkadaşlar. Sağdan başlıyorum. Artı. Tek kök olduğu için, yani bir tane olduğu için bundan işaret değiştiriyorum. Eksi. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Sonra şuna bakıyorum. Ne istiyor benden? Sıfırdan büyük olan yerler istiyor. Sıfırdan büyük ne demek? Pozitif demek. Pozitif olan yer nerede tabloda arkadaşlar? Şurada. Buradaki sayılar ikiden ne olan sayılardır? Büyük olan sayılardır. Çözüm kümesi x büyüktür iki. Ya da bu nasıl yazılır arkadaşlar? Şöyle de yazılabilir. iki, ikiden büyük ne vardır şurada? Artı sonsuz. ikiden küçük ne vardır? Eksi sonsuz. iki sonsuz aralığı. Burada eşitlik yoksa parantezimiz köşesiz olur. Sonsuza zaten hiçbir zaman köşeli parantez yazılmaz. Çözüm kümemiz iki sonsuz aralığı bulunur. Evet, şimdi bu sorumu çözüyorum arkadaşlar. Burada her bir çarpanı ne eşitleyecektim ben? sıfır eşitleyecektim. sıfır eşitlersem iki x kare eksi on iki eşittir sıfır ise x kare eşittir altı, x eşittir artı eksi kök altı olur.
Şimdi bunları sıraya diziyorum arkadaşlar. Eksi kök altı ve kök altı. Sıraya dizdim. Bunlar kök olduğu için işaretlerini. Şimdi işaretine bakacağım. Burada en büyük dereceli ne var? X kare var. Bunun işareti ne arkadaşlar? Artı. O zaman sağdan başlıyorum. Artı. Tek kökten geçerken işaret değiştiriyorum. Eksi. Tek kökten geçerken işaret değiştiriyorum. Artı. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Tabloyu hazırladıktan sonra nereyi istiyor arkadaşlar? Sıfırdan küçük olan yerleri. Sıfırdan küçük ne demek? Eksi olan yer demek. Yani tablodaki nereye almam gerekiyor benim arkadaşlar? Eksi olan yer. Şurayı almam gerekiyor. O zaman arkadaşlar çözüm kümesi eksi kök altı küçüktür x küçüktür kök altı. Şurada eşitlik var mı? Yok. Şimdi bana bu aradaki tam sayıları soruluyor. Tam sayılar soruluyor. Bu eksi kök altıdan büyük olan eksi kök dört vardır. O zaman buradaki tam sayılar eksi ikiden başlar. Eksi bir, sıfır, bir, iki. Kaç tanedir arkadaşlar? beş tanedir. Cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar, şimdi şu örneği çözüyorum. Burada çarpan olarak x kare eksi dört x eksi beş var. Bunu sıfır eşitliyorum. X kare eksi dört x eksi beş eşittir sıfır. Bunun çarpanlarını ayıracak olursam x artı bir çarpı x eksi beş eşittir sıfır. Buradan x eşittir eksi bir. X eşittir ne çıkar? beş. Bulunan kökleri ne yapıyorduk? Sıraya diziyordum. Diziyorum. Eksi bir ve beş. En büyük dereceli ne var arkadaşlar burada? X kare var. Bunun işareti artı. Sağdan başlıyorum. Artı. Tek kökten geçerken işaret değiştiriyorum. Eksi. Tek kökten geçerken işaret değiştiriyorum. Artı. Sonra bakıyorum arkadaşlar. Nereye istiyor? Sıfırdan küçük olan yerler istiyor. Sıfırdan küçük ne demekti? Eksi demekti. Yani şurayı istiyor. O zaman arkadaşlar çözüm kümesi olarak yazacak olursam buradaki sayılar eksi bir küçüktür x küçüktür beş. Şurada eşitlik var mı? Yok. O zaman bunlara eşitlik yazmıyorum. Ya da bunu nasıl gösteriyordum? Eksi bir, beş aralığı. Yani cevabımız arkadaşlar ne çıkar? Bursa çıkar. Evet, şimdi şu sorumuzu çözeceğim arkadaşlar. Şimdi burada yine her bir çarpanı sıfır eşitleyeceğim. Önce x kare artı birden başlıyorum. X kare artı biri sıfır eşitlersem x kare eşittir eksi bir olmaz. Kök yok. Kök yoksa tabloyu almayacağım demektir. X kare eksi iki x eksi on beş eşittir sıfır. Bunun çarpanları x eksi beş çarpı x artı üç eşittir sıfır. Buradan x eşittir beş. X eşittir ne çıkar? Eksi üç çıkar. Bunları neye yerleştiriyordum? Tabloya yerleştiriyordum. Eksi üç ve beş.
Kök olduğu için sıfır şeklinde yazıyorduk. Şimdi geliyorum işarete. Burada en büyük dereceli ne var? X kare var. Bunun işareti artı. Burada en büyük dereceli ne var? X kare var. İşaretine artı. Bunlar çarparsam ne çıkar? Artı. Bu artıyı alıyorum. Sağdan başlıyoruz. Artı. Kökten geçerken işaret değiştiriyorum. Eksi. Tek kökten geçerken işaret değiştiriyorum. Artı. Sonra bakın nereye istiyor arkadaşlar? Sıfırdan küçük olan yerler. Yani eksi olan yerler istiyor. Yani tablodaki eksi olan yeri alıyorum. O zaman bunun çözüm kümesi üç küçük eksi üç küçüktür. X küçüktür beş. Şurada eşitlik var mı? Yok. O zaman yazmıyorum. Ya da nasıl yazıyorduk bunu? Eksi üç beş açık aralığı. Yani cevabımız Denizli olur. Evet, yine aynı şekilde arkadaşlar her bir çarpanı sıfır eşitliyorum. bir eksi x kare eşittir sıfır. X kare eşittir bir. X eşittir bir. X eşittir eksi bir. X kare eksi dört x artı dört eşittir sıfır. Bu x eksi ikinin karesi eşittir sıfır. Buradan x eşittir iki çıkar. Arkadaşlar bu çift köktür. Neden çift köktür? Bu x eksi ikinin karesi x eksi iki çarpı x eksi ikidir. Her birini sıfır eşitlersem iki tane bulurum. Eğer iki tane bulursam çift kök. dört tane bulursam çift kök. altı tane bulursam çift kök. Yani çift adet bulursak çift kök diyoruz. Tek adet bulursak tek kök diyoruz. Şimdi bunları gidip tabloya yerleştiriyorum. Eksi bir, bir, iki. Çift kökleri çift çizgiyle gösteriyoruz. İşarete bakıyorum arkadaşlar. Burada en büyük dereceli x kare var. Bunun işareti eksi. Burada en büyük dereceli var. X kare işareti eksi. Çarparsam bunu ne çıkar? Eksi. Bunu alıyorum, sağdan başlıyorum. Eksi. Çift köklerden işaret, geçerken işaret değiştirmiyoruz. Aynen kalıyor. Eksi. Tek kökten geçerken işaret değiştiriyordum. Artı, eksi. Nereye istiyor arkadaşlar? Bakıyorum ben sıfırdan, öyle değil mi? Nereye istiyor? Sıfırdan küçük olan yerler istiyor. Yani sıfırdan küçük, pardon, sıfırdan büyük olan yerler istiyor. Yani artı olan yerler istiyor. Tablodaki artı olan yeri alıyorum. Çözüm kümesi olarak yazacak olursam ben burayı. Eksi bir küçüktür x küçüktür bir. Şimdi arkadaşlar bir de her zaman çift kökü denememiz gerekiyor. Yani bu ikiyi yerine yazmam lazım. ikiyi yerine yazdığım zaman burada sıfır büyüktür sıfır. Bu matematiksel olarak doğruysa çözüm kümesine onu da almam lazım. Değilse almıyorum. sıfır büyüktür sıfır doğru değildir. O zaman bu çözüm kümesine bunu almama gerek yok. O zaman bunun çözüm kümesi eksi bir, bir aralığıdır.
Evet, şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde köklerini buluyorum. X artı yediyi sıfıra eşitlersem x eşittir eksi yedi. Paydadaki x eksi ikiyi sıfıra eşitlersem x eşittir iki. Arkadaşlar paydanın köküne yabancı ya da yalancı kök denir. Şimdi arkadaşlar bu köke normal kök muamelesi yapacağız. Önce götürüyorum tabloya yerleştiriyorum ben bunu. Eksi yedi, iki. Bu eksi yedi normal köktü. Bu yalancı kökü şu şekilde gösteriyorum. Çünkü bunu sıfır yapmıyorum. Şimdi işaretine bakıyorum arkadaşlar. Bu x'in işareti artı. Burada en büyük derecede x'in işareti artı. Artı artıya bölersem ne çıkar arkadaşlar? Artı çıkar. Sağdan başlıyorum. Artı. Kökten geçerken işaret değiştiriyorum. Eksi artı. Nereye istiyor arkadaşlar? Bakıyorum. Nereye istiyor? Sıfırdan küçük olan yerler istiyor. Yani eksi olan yerler istiyor. Şurayı istiyor. Çözüm kümesi olarak yazacak olursam eksi yedi küçüktür x küçüktür iki. Şurada eşitlik var mı? Var. Bu eksi yedi normal kök olduğu için yazıyoruz. Bu yalancı kök olduğu için almıyoruz. Yani yalancı köke hiçbir zaman eşitlik koymuyoruz. O zaman bunun sağlayan tam sayılar eksi yedi, eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, artı sıfır, artı bir. Bunları toplarsam arkadaşlar ne çıkar cevabımız? Cevabımız eksi yirmi yedi çıkar. Yani cevap Edirne olur. Evet arkadaşlar, her bir çarpanı sıfır eşitliyorum. Yani x kare eksi dört x eksi beş eşittir sıfırdan. Buradan kökleri bunun x eşittir beş. X eşittir ne çıkar? Eksi bir. bir eksi x kareyi sıfır eşitlersem buradan x eşittir bir, x eşittir eksi bir olur. Bunların ikisi yalancı köktür. Bir de arkadaşlar şuna dikkat etmem gerekiyor. Buradaki arkadaşlar eksi biri hem burada buldum hem burada buldum. İki tane bulduğum için arkadaşlar bu hem çift hem de yalancı köktür. O zaman ne yapıyorum? Bunları tabloya yerleştiriyorum sıraya göre. Önce eksi biri yerleştiriyorum. Eksi bir. Sonra bir. Sonra beş. Bu yalancı köktü. Bu yalancı. Bu normal kök. İşarete bakıyorum. Burada en büyük dereceli x kare var. Bunun işareti artı. Burada en büyük derece x kare var. Bunun işareti eksi. Bölersem bunların ikisinin birbirine ne çıkar? Eksi.
Sağdan başlayarak ne yapacağım? Eksiyle başlayacağım. Eksi tek kökten geçerken işaret değiştiriyorum artı. Tek kökten geçerken işaret değiştiriyorum eksi. Çift olduğu için işaret aynı kalıyor. Eksi. Nereye istiyor arkadaşlar? Bakıyorum. Sıfırdan büyük olan yerler istiyor. Tablodaki yani artı olan yerleri alacağım. Şurası. Çözüm kümesini yazıyorum. bir küçüktür x küçüktür beş. Şimdi eşitliğe bakıyorum. Var mı? Var. Bu yalancı olduğu için yazmıyorum. Buna ne yapıyorum? Yazıyorum. Eksi bir arkadaşlar yalancı kök olduğu için zaten bunu sağlamaz. Çift olduğu için deneyeceğim ama yalancı olduğu için zaten sağlamıyor. Kaç tane tam sayı değeri vardır bunu sağlayan diyor. iki, üç, dört, beş olup bunu sağlayan dört tane tam sayı değeri vardır. Evet arkadaşlar, eşitsizliklerde içler dışlar çarpımı yapılmaz. Bazı arkadaşlarımız burada içler dışlar çarpımı yaparak çözüyor. Çarparsak zaten içler dışlar çarpımı yaparsak bunun çözüm kümesi çıkmaz. Ne yapmamız gerekiyor? Eşitsizliklerde dikkat ederseniz eğer bir daha önceki çözmüş olduğumuz sorularda bir tarafta x'li ifadeler vardı. Bir tarafta da ne vardı? Bizim eşitsizliklerimiz vardı. O zaman arkadaşlar ne yapıyorum? Hepsini bir tarafa topluyorum. Yani bunu bu tarafa atıyorum. Bunu diğer tarafa da atabilirdim. Önemli değil. Herhangi birini diğer tarafa atıyorum. Payda eşitlersem x eksi iki eksi x eksi beş bölü x artı beş çarpı x eksi iki büyük eşittir sıfır olur. Buradan arkadaşlar eksi yedi bölü x artı beş çarpı x eksi iki büyük eşittir sıfır olur. Şimdi köklerini bulacak olursam bu x artı beşi sıfır eşitlersem x eşittir eksi beş, x artı ikiyi sıfır eşitlersem x eşittir iki. Bunlar nasıl kök? Yalancı kök. Yazıyorum önce. Eksi beş, iki. Bunlar yalancı kök. Şimdi işarete geldim. Şimdi her bir çarpan dediği için bu yukarıda çarpan olarak eksi yedi var. O zaman bunun işareti eksi. Bunların her birinin işareti artı. Eksinin artıya bölümüne çıkar eksi. O zaman sağdan eksiyle başlıyorum. Eksi. Kökten geçerken işaret değiştiriyorum artı. Kökten geçerken işaret değiştiriyorum eksi. Nereye istiyor arkadaşlar? Sıfırdan büyük olan yerler istiyor. Yani artı olan yerler istiyor. Yani şurayı istiyor. Çözüm kümesini yazacak olursam eksi beş küçük x küçüktür iki. Eşitlik var ama bunlar yalancı olduğu için yazmıyoruz eşitliği. O zaman bu arada hangi tam sayılar var? Eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir var. Bunların toplamı ne çıkar arkadaşlar? Eksi dört, yedi, dokuz, eksi dokuz çıkar. Yani cevabımız Ceyhan olur.